Ya ne yapıyor bu senin yeğenin Hafize? Böyle kikir kikir güldüğünü kocası görse ne der ya?
Ay Allah'ım hiç bitmeyecek mi benim derdim?
Anneme ne bağırıyorsun baba ya? Kocası bilmiyor mu sanki Nur'un Fırat Bey'le çalıştığını? Hem bu görüntülere gelene kadar kız reklam yıldızı olmadı mı? Ee, belki de Yiğit Bey senin sandığın kadar maço biri değildir ha?
Heh, ben de tam onu test edeceğim zaten.
Ne edeceksin, ne edeceksin?
Yiğit Bey'in maçoluk katsayısını ölçeceğim. Ben bir punduna getirip bu videoyu izlettireceğim ona.
Kızım, sen dersini almadın mı başına gelenlerden?
Ne gelmiş ki başına?
Sen hala Yiğit Bey'le mi uğraşıyorsun?
Sen karışma anne.
Emin, alsana şu telefonu. Ver bakayım o telefonu sen bana.
Ne yapıyorsun?
Kızım, sen aklını peynir ekmekle mi yedin ha? Bana bak, ben sana diyorum ki bu evlilik başımıza konan talih kuşu senin yaptığına bak be.
Baba verir misin şunu?
Aa, hiç kusura bakma Elmas Hanım. Ne kabahat işlerinde işten ayrıldın bilemem. Gıkımı çıkarmadım. Tamam, al şunu Emin, sil oğlum.
Ya çıldıracağım şimdi, versene şunu.
Dur.
Vallahi hiç kusura bakma ablacığım. Babam istiyor diye değil. Sen Nur'a kötülük yapma diye yapıyorum bunları.
Ay inanamıyorum size ya. Resmen Nur kıymetli oldu yani. Allah'ım kız babamı bile ele geçirmiş. Ay şimdi çıldıracağım ya. Hoş geldiniz Cahit Bey.
Kulaklarım duymuyor seni Elmas.
Evet, onu fark ettim. Kulaklarım bana karşı sağır. Peki gözlerin de mi kör?
Ne yapıyorsun Elmas? Saçmalama, kendine gel.
Seni özledim diyorum, Allah'ın cezası.
Ben miyim Allah'ın cezası? Hı? Ezik Cahit değil miyim ben? Zavallı Cahit. Kime niyet kime kısmet Cahit değil miyim ben? Kardeşimi hayal ederken payını düşen zavallı Cahit değil miyim ben? Şimdi de Allah'ın cezası mı oldum? Hı? Esas ceza olan sensin. Yani sendin. Ve ben cezamı çoktan ödedim Elmas.
Cahit, Cahit lütfen. Çok pişmanım, anlamıyor musun beni? Cahit halimi görmüyor musun? Benim bir Yiğit'e olan hislerim sadece hayranlıkmış. Sen gidince anladım ben. Yani sen hayatımdan gidince ben neyi kaybettiğimi anladım. Cahit, lütfen bana bir şans daha ver. Lütfen. Bak, ben bir sürü hata yaptım. Ama en büyük hatam seni kaybetmek oldu. Cahit bana bir şans daha ver, yalvarırım lütfen.
Benim Yiğit'e olan hislerim sadece hayranlıkmış. Sen gidince anladım ben.